Merhaba arkadaşlar, bugün sizler için Mazda M X otuz aracını inceleyeceğiz, test edeceğiz. Aracımız yüzde yüz elektrikli. iki yüz kilometre menzile sahip aşağı yukarı. Beygir olarak da K V'sı da yüz kırk beygir, iki yüz yetmiş Newton civarında. Bu araç arkadaşlar Almanya'nın en ucuz elektrikli arabalarından biri ama ucuz olmasının sebebi e, kalitesizliğinden veya içinin dandikliğinden vesaire değil arkadaşlar. Menzilinden dolayı. Araba normalde çok güzel. Şöyle dıştan size göstereyim ayrıntıları. Far yapısını falan. Bugün çünkü değişik bir video çekeceğiz arkadaşlar. Kafaya takacağım kamerayı. Yine on yedi inç jantlarımız var. Bunları seçeneklerini değiştirebiliyorsunuz. Arka tasarımı olarak benim hoşuma gitti arkadaşlar işin gerçeği. Far kısımları. Ne şöyle göstereyim. Bagajımızı da göstereyim. iki yüz doksan litreye tam bagajımız var. Yani üç yüz litreye yakın arka koltukları yatırabiliyoruz. Yatırdığımız vakitte e, toplamda dokuz yüz elli litre civarına geliyor. Burada bir tane beyaz aydınlatma ışığımız var. Yine elektrikli bagajımız var. Ama şu anda niye kapanmıyor anlamıyorum. Bundan o zaman şu anda kapanmadı. Bir daha deneyeyim bagajı. Aynen, bagaj şu anda. Bir de aracımızın kapılarını göstereyim. Kapı kısmı biraz değişik bu Mazda. Yine anahtarsız giriş tabii ki de var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Arka kapı açma yerimiz buradan. Bunu iyicene açıyoruz. Tasarım olarak benim hoşuma gitti genel anlamda. Şöyle de yandan göstereyim. Şu kapısı büyük, bu kapı ufak. Ama şöyle bir sorun var arkadaşlar. Şu kapıyı mecburen ilk başta bunu kapamalısınız. Yoksa bu tutmuyor. Çünkü bunun kancası bunu direktmen bununki buna giriyor. Mecburen ilk başta her zaman bu kapının kapanması lazım. Öbür türlü olmuyor. Tahmin etmişsinizdir az çok. Yine şöyle geçeyim arkaya. Arkaya binerken biraz zorlanabiliyorsunuz ama yine de fena değil. Diz mesafesi, baş mesafesi çok iyi. Yani bu boyuta göre çok iyi yani demek istediğim. Bu sürücü koltuğunun kısmında arkadaşlar bunlar elektrikli. Aşağı yukarı, ileri geri ve aşağı yukarı gidiyor şu anda. Yine kafa başlıklarımız falan böyle deri.
Arkada fena değil yani, şöyle kapıyı kapatayım. Yani rahatlıkla ben yolculuk yapabilirim. Tabii bu arkada cam içeri, e, içeri dışarı girmiyor. Sabit yani. Eski tip ticari araçlardaki gibi. Yine tutacağımız burada. Genel anlamda böyle. Yani benim hoşuma gitti ya. Elektrik yani bu paralara göre. Şimdi fiyatından bahsedeyim. Arkadaşlar on dokuz bin dokuz yüz doksan eurodan başlıyor. Bu paketi yirmi beş bin euro. Yani mantığa baktığında yirmi beş bin euroya göre bence iyi. İyi bir para. Elektrikli arabalara baktığın için. Çünkü bugün en düşük Renault Zoe'ler bilene, Zeo'lar. Onlar bilene yirmi bin euro civarında. Yine ön far tasarımımız. Araba hırçın duruyor. Bir Mazda modelleriyle zaten far tasarımı aynı. Bir arkada ufak tefek değişiklikler var. Yine ön sensörlerimiz burada. Park sensörlerimiz burada. Şöyle de yandan detaylarını göstereyim. Ben şu ızgaraları Peugeot'a benzettim. Girinti çıkıntılarına. Genel olarak böyle arkadaşlar. Şimdi sürüşe geçelim. Hafiften de kar yağıyor çünkü görüyorsunuzdur. Güneş var ama çok soğuk. O yüzden bu videonun dışını biraz kısa tutuyorum. Kusura bakmayın. Hadi şimdi sürüşte görüşürüz. Arkadaşlar normalde giderken anlatmak istiyordum iç kısmını ama dururken biraz daha mantıklı geldi. İçinden başlayayım şöyle. Burada yine dokunmatik bir ekranımız var. Burada tüm e, buradaki ekran arkadaşlar şey e, havalandırma menfezleriyle, yani sağa sola verme, sıcaklık durumu, bunlar onlarla ilgili. Yani şu üstteki multimedya işini bu görmüyor. Buraya tuş koymamışlar da böyle dokunmatik ekran koymuşlar ama çok güzel. Benim hoşuma gitti. Yine burada büyük bir navigasyon sistemimiz, multimedya sistemimiz var. Buradan istediğinizi yapabiliyorsunuz. Yalnız dokunmatik değil. Burada mesela kaç, ne kadar menziliniz var, tüm ayarlara girebiliyorsunuz. Yani ekran ışığını açma, kapama, Bluetooth, her şeyi yapabiliyorsunuz. Şu ortadaki joystick'ten. Yine otomatik park frenimiz var. Ekstra olarak da sesi hem arkadaşlar şuradan açıp kapayabiliyorsunuz. Şöyle tutayım. Ses sistemi çok güzel zaten. Bose kendini kanıtlamış bir ses sistemi. Onun haricinde şuraların böyle buralar çok sabit. Ben buraya normalde ilk oturduğumda sağa sola oynar veya böyle çatırtı çuturtu sesler gelir dedim ama hiçbir şey gelmiyor. Değişik bir tasarım olmuş ya. Benim genel olarak hoşuma gitti tasarımı. Yine burada bir kolçağımız var. Fena değil derinliği de. Yine su bardaklığımız var ve bir tane daha var. Bunlar tabi açılıp kapanabiliyor buradan ayarlardan. Direkt sallıyorsunuz. Güzel bir şey.
Yine burada iki yüz yirmi volt elektrik. Direkt ben şu Japon arabaların şu oyunu seviyorum ya. Kamerayı tutamadığım için pek açamıyorum arkadaşlar şu anda. Sağlı sollu yine U S B girişlerimiz var. Şu anda sıcaklığı açtım. Düşüreyim direktmen. Bir dakika. Coşturma bizi baba. Biz en iyisi komple direktmen kapayalım. Direksiyonumuz benim bir kez daha o kadar hoşuma gitti ve çok güzel duruyor. Ele çok iyi oturuyor arkadaşlar. Yine buralarında krom kaplama. Benim genel olarak araba zaten hoşuma gitti yani. Bir elektrikli şu menzil olayına biraz takıldım. Onun haricinde gayet iyi. Ortada yine orta dereceli büyük bir ekranımız var. Burada da yine navigasyonda vesaire ne gözüküyorsa tüm sistemler burada da gözüküyor arkadaşlar. Yine head-up'ımız var. Üstte de şurada head-up'ımız var. Ve arabanın işçilik kalitesi olarak çok güzel. Deri ve yumuşak. Hani fiyatına göre gerçekten iyi. Öbür videolarımızı izleyin. otuz bir otuz iki bin euroya Citroen C dört falan vardı yani. O para biriminden düşünürsen bu arabanın içi biraz daha kaliteli. Yine buralar çok güzel. Deri. Yani burasının deri olduğunu eminim ama arkadaki bu alttaki değil galiba arkadaşlar. Yani şu tasarımı her yere koymuşlar, bu ağaç tasarımını. Yine Bose sistemi burada gözüküyor. Açma kapamalar burada. Şuraları çok değişik ama sert ama çok böyle e, göze güzel geliyor. Çünkü arkada da aynı aynı renkten böyle uzuyor. Benim genel olarak arabanın iç tasarımı hoşuma gitti. Şu menfezlerin, havalandırmaların e, tasarımı bile ne? Böyle bir sert keskin gidiyor o tarafa doğru. Şöyle de tavanımızı gösterelim. Tavan olarak yüksek ve arkadakiler de rahat. Yine aynalığımız var. Ve ışıklı. Şurada arkadaşlar gözlüğümüz var. Anlatacaklarım bu kadar içinden. Şuraya da söylemek istiyorum. Şu araba yani ufak tefek detaylar belki bazılarını mutlu edebilir, bazılarını etmez ama benim mutlu ediyor. Bu alt kısmında yani iyi bir arabaya da binseniz veya ucuz bir arabaya da çoğu kısım burayı sallamazlar. Gerçekten burayı bilene deri gibi yapmışlar, yumuşak. Bak bu bilene güzel bir detay. Torpidomuzu da gösterelim. Bu kadar. Şimdi test sürüşüne geçiyoruz arkadaşlar. Sürüş testine geçtik. Bugünkü kamera pozisyonumuz farklı. Kafadan çekmeye düşünüyoruz. İnşallah olur, sağa sola kameramız kaymaz. İlk başta bir otobanda hızlanma videolarını çekelim. Ondan sonra zaten şehir içine geçe geçe düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Şu araclarımız geçsin. Gazımızı basalım. iki yüz yetmiş Newton'u hissediyorsun ama hızlanması böyle pek iyi değil. yüz kırk beygir arkadaşlar aracın.
Evet, yüz kırk yedi. Büyük ihtimal kitler abi. Gitmez değil mi bu hızda? Sonra da. Ben gideceğini daha zannetmiyorum çünkü hissiyatı verdi. Kanalımızın <laughs> en düşük son limit <laughs> hız testi aracı. Rüzgar sesi falan güzel değil mi? Böyle az, herhangi bir şey yok. Bak aynalardan ufaktan geliyor. Lastik sesi zaten varla yok arasında. Sessiz bir araç. Şu anda duble gaz yaptım arkadaşlar da ben niye sola geçiyorum ki, <laughs> araba gitmiyor. Geleceğin arabaları işte. Bir beş on yıla büyük ihtimal çoğu piyasadaki araç böyle olabilir. yüz kırk sekiz. yüz kırk sekizi geçmiyor aynen. Ben hiç arkadakileri riske atmayayım. Onlar geçsin. Aracın sürüşü çok zevkli. Yani, ama şöyle bir durum var. Direksiyonu aşırı hafif. Yani ufaktan ellediğinizde arkadaşlar hemen tepki veriyor. Aslında güzel tepki vermesi de bunun bir sertleşmesini isterdim. Ayarlardan da baktım. Sertleştiremedim. Belki vardır ama ben bulamıyor olabilirim de. Ama kullanım olarak çok rahat. Yerden yüksek böyle. S U V gibi. Bundan sonra deneyemeyeceğimiz için ne yapalım abi? Bol bol sıfırda <laughs> şey yüzden yüz kırka mı çıkalım? Yüzden, <laughs> yüzden yüz kırka mı çıkalım? Ne yapalım?
Olabilir.
Değil mi? Bari ara hızlanmalarını göstereyim. Torku güzel ama abi. iki yüz yetmiş <laughs> Newton'un hakkını veriyor. Fiyatına göre abi sence nasıl? Bence iyi yani, elektrikli piyasalara araçlarına baktığım vakit iyi.
Menzili kısa.
Yani menzili aynen bunun en, en, en aşağı bir üç yüz elli dört yüz kilometresi olması lazım. Ama iç kalitesi, iç ambiyansı falan çok güzel.
sıfır yüzü dokuz buçuk saniye normalde teknik verilere göre, yani fabrikanın. Bana göre o kadar yok. Hani torku var ama hızlanması düşük. Bu arada frenlerimiz de güzel. Tutun abi. Evet. Frenleri iyi arabanın. Böyle sessiz de video olmuyor abi. Böyle arabada hiçbir ses yok ya. Biraz şey geliyor değil mi? Sıkıcı geliyor.
Uzun yolda uyku getirir.
Aynen, uzun yolda uyku getirir bu araba. Canlanma. Hoppala. <laughs> Yaslanması güzel. Şunu kenara koyar mısın abi? <laughs> Abimin kafasını tutmak istiyorum. <laughs> Nasıl geriye yaslanıyor. Şimdi devamlı aynı torku verdiği için abi elektrikli arabalarda mesela dört yüz Newton'lu bir arabaya bindin de devamlı dört yüzü vermiyor. Onun bant aralığını yakalaman lazım. Ama bu arabada devamlı iki yüz yetmiş, o yüzden devamlı bir geriye yaslattırma var yani. <laughs> Benim çok hoşuma gitti ya. Bunu <laughs> bu arabayla zaten abi ara ara hızlar yapacaksın. Bu arada süspansiyonları da çok güzel. Böyle çukurları falan iyi emiyor. Geç abi. yüz kırk, yüz kırk.
Bundan fazla gidemiyoruz zaten. Bir aynalardan dediğim gibi rüzgar sesi var arkadaşlar. Havada biraz rüzgarlı ama genel olarak zaten elektrikli aracın verdiği bir sessizlik var. Arabanın izolasyonu da iyi. Özellikle lastik sesi almıyor. Yani bana lastik sesi gelmiyor ama aynalardan ufak tefek bir şeyler geliyor. Yani alınabilir mi? Elektrikli araba düşünüyorsanız alınabilir. Tek problemi menzil. Normalde dört yüz böyle dört yüz, dört yüz elli, beş yüz falan olsa gözün kapalı al. Bir de şu son hız olayı biraz sıkıcı. Vites konumumuzu da aynı şey gibi yapmışlar. Otomatik vitesli araç gibi. Aynı sistem zaten. Kulakçıklarımızdan frenlemeyi, yani kendi kendisine batarya yetme şiddetini de ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ona göre frenlemesini biraz daha sert yapıyor. Bataryayı doldurabilmek için. Yani lastiklerin gücünden alıyor. Yine bastık. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Ara hızlanmaları iyi ya. Bu arabada böyle sessiz müziksiz gidilmez. Sıkıcı olur. Arabanın sessizliğinden dolayı uyku da getiriyor hatta.
Arkamızdaki tır mesafesi çok. Şöyle bir ufaktan fren deneyelim mi abi burada? Yoksa tehlikeli olabilir mi? Yana geçelim şöyle. doksanla. Güzel ama görüyorsun değil mi abi? Arkası kesik araba ya. Arkaya hemen zaten yerlerde ıslak ama hemen arkasını birazdan kaydı, biraz kaydırıyor arkadaşlar. Bir yamuk duruyorsunuz. Ama güzel. Anlaşıldı ya. Böyle arabalarda canı sıkıldıkça gaz vereceksin arada bir. Duyguyu yaşamak istiyorsan. Aa, <laughs> patinajımıza sarıyor. Ve batarya olur. Şu anda abi seksen altı kilometre diyor. Yani gerçekten basıyorsun vesaire hemen hemen doğru yani. Bir anda çok böyle bastığında çok düşürmüyor. Yani telefonda oyun oynarsın da doksandan böyle seksen beşe seksene ısındığı vakit. O muhabbet bu arabada yok. Yani tutuyor aşağı yukarı. elli, altmış. Ne düşünüyorsun abi? Ama rahat değil mi araba?
Güzel, sessiz, sakin. Menzil problemini düşünmeyenler alabilir.
Aynen, menzil problemini düşünmeyenler alabilir. Yani fiyatı elektrikli arabaya göre uygun gibi. Ayarlarını falan güzel emiyor yani. bin altı yüz elli kaç kiloydu abi araba aşağı yukarı? bin altı yüz, bin yedi yüze yakındı değil mi?
bin yedi yüz kırk.
bin yedi yüz kırk. Araba ağır. Ağır olmasına rağmen iyi yani. O şey torku, torkunu tam böyle direktmen bak kafayı hemen oturtturuyor. Hı hı. Buradan mı girelim, buradan mı? Bu değişik bir video oldu arkadaşlar. Vlog niyetine gibi de olabilir. Çünkü video çekme niyetimiz yoktu bugün. Ani dedik çekelim. Ben bu kumandayı hangi arabaya benzettim ya? Ha, Cupra. Cupra Formentor'un değil mi? O da böyleydi. Hani yapı olarak böyleydi onda anahtarı.
Şimdi şuradan ayarlarımıza gelelim. İçinde radyo kısımları var. Geride navigasyon kısmımız böyle. Görüntüsü güzel ama kaliteli. Hani navigasyon kısmı iyi, multimedya kısmı. Ama şurası, şu alt kısım üstten daha iyi gibi gözüküyor. Normalde <laughs> bunun biraz daha iyi olması lazım. Veya tek renk tonunda olduğu için de olabilir. Genel anlamda tasarımları güzel arabanın ya. Değişik yerlere koymuşlar yani böyle. Ön kameramızı da açmış olduk yakınlaştığım vakit. Yani kalite kamerası şey e, kameranın kalitesi yani bu yirmi beş otuz bin euroluk arabaların bence çoğundan iyi. Ne Citroen'de böyle vardı, hatta Hyundai Tucson'un bile ne kamerası aşağı yukarı bunun gibiydi, hatta bunun daha iyi. Çukurlardan geçelim şöyle. Bilmiyorum size de geliyor mu da süspansiyonları çok iyi. Bilerek şu anda çukurlardan ilerliyorum. Alır mıydın abi? Elektrikli araba ihtiyacın olsaydı. Böyle şehir içinde sağda solda.
Menzili yüzünden sorun yaşardım.
Değil mi? Tek problem menzil. Menzili hadi dört yüz kilometre olduğunu düşün. Alır mıydın?
Olabilir. <clears throat>
Değil mi?
O zaman düşünülür.
Ben de düşünebilirim yani. Öyle bir niyetim olsa elektrikli araba alma gibi. Yani arabanın hiçbir eksiği yok bence. Kullanış olarak falan güzel. İçerisi şöyle eğileyim de bakın çok ferah, rahat duruyor. Yani insan içinde rahat ediyor. Yandaki Volkswagen Up'u bile şaşırttık hemen <laughs> iki dakika.
Bu testimizi vlog mu diyelim, test mi diyelim, artık ne diyeceksek sonlandıralım abi. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Güzel arabaydı. Sessiz, sakin.
Benim de genel olarak hoşuma gitti. Yani alınabilir arkadaşlar. Alınmaz diye bir şey yok. Arka kamerayı da bir bahaneyle görmüş olun. Sessizlikle bitirelim. Hadi kalın sağlıcakla, bir başka videoda görüşürüz inşallah.